Semra Hanım'la çalışma şansım oldu. Huzurunuzda deminki tavsiyeleri özellikle kadın konusundaki düşünceleri için huzurunuzda kendisine teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Aynı zamanda daha önce beraber çalıştığımız yönetim kurulu arkadaşlarımız da var burada. Onlara da 2 yıllık süreçteki hizmetlerinden dolayı her birine tek tek şu an isimlerini söyleyemesem de tek tek teşekkür ederim. Bir teşekkürüm de bizleri bu göreve layık gören başta Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan ve değerli Genel Başkan Yardımcılarımıza gelsin. Onlara da ben huzurunuzda çok çok teşekkür ediyorum. Bizi bu göreve layık gördüler. Ama onlar da, Van halkı da, sizler de emin olun biz omuzumuzdaki yükün ağırlığının farkındayız. Demin ilçe başkanlarıyla bir toplantımız vardı. Bir tanışma toplantımız vardı. Ben onlara da söyledim. Gerek Başkale'nin sınır köyü, gerek diğer tarafta Çatan sınır köyü, diğer tarafta Saray'ın sınır köyü. Her köye ulaşacağız. Sıkılmadık el bırakmayacağız. Dokunmadık yürek bırakmayacağız. Çalmadık kapı, çalmadık gönül bırakmayacağız. Bundan hepiniz emin olabilirsiniz. Tüm Van halkına sesleniyorum. Gelin DEVA Partisi çatısı altında birleşelim. Bu dertlere, problemlere ortak çözüm bulalım. Bizim kapımız herkese açıktır. Siz sormadan bir soruya da cevap vereyim. Çünkü bu soruyu çok sık soruyorlar. Yönetim kurulunuz değişecek mi diye. Evet, yönetim kurulumuzda bir revizyon olacak. Buradan tekrar ona da çağrıda bulunalım. Yönetim kurulumuzda görev almak isteyen, bize destek olmak isteyen. Çünkü bizim iki kriterimiz var. Eş, dost, akraba diye aramıyoruz. İyi insan, işinde iyi insan. Bu iki özelliğe haiz kim varsa bizim kapımız sonuna kadar açıktır. Dini, dili, ırkı hiç önemli değil bizim için. Bizim herkese kapımız açık. Herkese tekrar buradan bir çağrıda bulunuyoruz. Gelin bu çatı altında beraber dertlere deva olalım. Ben hepinize teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.